Evet arkadaşlar, yeni bir çekimle karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz tablet dokunmatik ekranı kırık. Şimdi bunu değiştireceğiz. Arkadaşlar bazı tabletlerin üzerinde şey olmuyor, vida olmuyor. Bu tabletlerin şu iki ucunda şurada iki adet vidası var. Onlardan başlıyoruz arkadaşlar sökmeye. Koyalım bir kenara arkadaşlar. Arkadaşlar önce bunun kapağını açmamız gerekiyor. Şu arka kapağını açacağız. Onun için ben böyle plastik malzemeler kullanıyorum. Şöyle kenarından hafiften kaptırıyoruz. Şöyle. Evet, kapağını çıkardık. Kapağını çıkarırken hemen açmıyoruz arkadaşlar. Şurada hoparlörümüz var. Onu oradan çıkarmamız gerekiyor. Bunların kabloları çok ince. Kırıldığı zaman sıkıntı yaratabilir. Onun için biraz özen göstermekte fayda var arkadaşlar. Şu dokunmatik ekranı bura data kablosu var bağlayan anakart üzerine. Bunun üzerindeki bantı çıkarıyoruz. Bunun buradaki mandalını şu şekilde hafiften kaldırıyoruz yukarıya. Bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çok hassas bir yapıları var. Kırıldığı zaman sıkıntı yaratabilir. 200 derece civarında, yani 100 ile 200 derece arasında ben kullanıyorum. Şu çerçeveyi yakmadan, deforme etmeden camımızı bir miktar şöyle 5-6 dakika ısıtmamıza fayda var. Bunu saç kurutma makinesiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yeter ki şu aşırı ısı vermeyelim. Aşağıda çünkü ana ekranımız var bizim. LCD panel var. Onu da ısıtıp arızaya sebep olabiliriz. Bu ısı olayını fazla abartmamak lazım. Şöyle bir kenarından spatula yardımıyla hafif bir uç açıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle plastik malzeme kullanmakta fayda var bu panelde. Çünkü aşağıdaki paneli çizebiliriz. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Şöyle hafiften kenarından bayağı bir zorluk çekeceğiz. Paneli bozmadan aşağıdaki dediğim gibi onu bozduğunuz zaman arkadaşlar o daha pahalı. Yani bu üstündeki dokunmatik ekrandan daha pahalıdır o. Evet arkadaşlar. Ekranımızı kırmadan, dökmeden şöyle çıkaralım. Bir kenara koyalım. Bundan işimiz kalmadı.
Bunun önce iç kısmında koruyucu bir malzeme var. Şöyle onu çıkarıyoruz. En son dış kısmını hemen çıkarmak doğru değil. İşlem bittikten sonra dış kabuğunu çıkarabiliriz. Arkadaşlar daha sonra şu gördüğünüz bantları, bunlar dediğim gibi çift taraflı banttır. Şöyle kenarından hafiften alarak çıkarıyoruz.
İçeride işte camı falan şey yapacak.
Atıyoruz.
Belki arkadaşlar uğrar gelirler.
Evet, bu bantları çıkardığımız zaman
Senin okul arkadaşların okulda.
rahat bir şekilde şu kısmı arkadaşlar şöyle camın iç kısmını ellemeden şöyle şuradan geçiriyoruz ve panelimizin üzerine bırakıyoruz. Elimizi şöyle şuradaki anakartla buluşturacağız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu kablolara dikkat ediyoruz. Bunlar çok ince biliyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Plastik malzeme içerisinden geçiyor. Ufacık bir darbede kopuyor şuradan. Bunun bantı vardı. Bantını da kapatalım üzerine arkadaşlar. Bant biraz deforme olmuş ama şu anda elimde bant yok doğrusu. Daha sonra şu kabloların falan yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tabletimizi toparladık. Taktık. Ekranımızı. Evet, çalışıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi biraz şarjımız az. Evet. Olay bu. Şekil bu arkadaşlar. Buralarını falan. Evet arkadaşlar. Tabletimizin ekranını değiştirdik arkadaşlar. Kapağını kapattık. Şöyle bezle hafiften geçmekte fayda var. Şuralardan iyice yapışmasını sağlamak lazım. Şöyle çizmeyen temiz bir bezle arkadaşlar iyice yapışmasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, tabletimizin dokunmatiğini tamamlamış bulunmaktayız. İzmir'den Net Bilgisayar'dan başka videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça